Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dondurmacı olacağız. Şimdi Can abi bunu şu çocuklara vereceksin. Üstünde hangi renk varsa, hangi renk dondurma istiyorlarsa ondan vereceksin. Şuna ver.
Oba.
Bak.
You're welcome.
Seslerini duydun mu?
Duydum. Thanks diyorlar.
Seviniyorlar.
Teşekkür ediyorlar. Ben
Bu arada buradan çıkamıyorsun. O yüzden böyle yerler var. Böyle şeyler var. Hı hı.
Alın çocuklar. Temiz temiz güzel güzel dondurmacıklarınızı yiyin. Sen de ye bakayım.
Hı hı.
Sen de var mısın? Oğlum bunlara birileri benim müşterilerim kapıyor birisi. Yam yam yam.
Bekle, yenileri düşüyor bak. Sonuncusu ice cream dedi, duydun mu?
Duydum.
Dondurma.
İstemiyor bu bizdekini. Beğendiremedik beyefendiye.
Aynen.
Ya bu da beğenmiyor bunlar. Niye beğenmiyor? Sen kimsin lan benim dondurma?
Ben değiştireceğim dondurmayı.
Yok, bunu harcamam lazım.
E niye beğenmiyor bunlar? Onu alıyorsun. Bir tane mi aldın?
Aynen, enişten de değiştirecekmişiz.
İyi de hiç yok ki burada pembe. Değil mi? Biz çocuklara pembe nasıl vereceğiz?
Bak ye diyor. İşeri geldi benim koşa koşa şeyimi aldı.
Cihan abi renklerine göre. Anladın mı? Renklere göre. Biz buradan çıkabiliriz.
Abi niye beğenmiyorlar benim şeyimi?
Ya çünkü renklere göre, renklere bizimki pembe.
Ne alayım onlara? Ne istiyorlar?
Onlar işte şey istiyorlar, vanilyalı istiyorlar.
<laughs> Vanilya. Tamam, vanilyalı alalım. Nereden alıyorduk ki? Unuttum ben onu.
Şuradan aynı yerden. Ha, oradan alıyorduk.
Heh, vanilyalı alıyorum.
Paramız 5 ve o 0 istiyor. Niye alamıyoruz?
İtem yok diyor. Hiç şeyimiz de yok diyor.
Bu şeyleri satman lazım, pembeleri.
Cihan abi istiyorsan şuraya bas da o çıksın. O şey çıksın.
Hı.
Heh, açıldı. Gidebiliyoruz artık. Pembe. Pembe satabilirsin abi. Ben sana bıraktım. Artık pembe satabilirsin.
Abicim şu elimizdekileri birine vereydik iyiydi ya.
Cihan abi başka mahallelere git.
Heh, verdim. Ya veremedim. Benimkiler benim
Başka mahallelere git, orada pembe var bak.
çocuklarımı çalıp çalıp duruyor şeref.
Cihan abi çalmıyorlar. Onlar vanilyalı almışlar.
Vanilya.
Ha?
Yes! 8 dolar verdi.
Gördün mü?
Bak pembe var orada.
Bitti benim elimde pembe stok.
Yok var.
Bir tane var gözüküyor ama.
Ha yok. O yüzden.
Bitti bitti. Bitti bitti.
Yok, oyunda öyle gözüküyor.
Aynen bitti yoksa. Şimdi gidip bir sürü vanilya şey pembeli alalım.
Çilekli.
Çilekli alalım. Vanilya. Vanilya.
Buralara öyle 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 dağıtalım. Bir de bu çocuklara da biraz verelim. Hı?
Kendileri alsınlar burada.
Hep bizim madem bizim şeylerimizi alıyorsunuz, o zaman gidin gidin, biz de gideriz.
Başkalarına satarız.
Aynen. Bir de fazla dolar veriyorlar.
Evet, 8 dolar verdi az önceki eleman. FPS.
Hep hello yummy.
Miami.
Cena bitti.
Kaç paramız oldu? 19 dolar. Böyle böyle bir 500 dolar yaparım.
Paralı. Bekle Cihan abi. Sen çilekli almaya devam edersen hala para gidiyor mu?
Nasıl anlamadım?
Yani sen aynı dondurmadan alırsan paran gidiyor mu? Bir ona da bakalım.
Anlayamadım ki aşkım şimdi.
Bak hayır hayır. Mesela biz çilekli aldık ya. Şu an gene çilekli alırsak ne oldu?
Aa, bir dakika. Şöyle bir şey yapmak zorundayım. Heh. Yoksa şey olacaktı. Oynayamıyorduk. Aynen öyle. Dediğim gibi oldu. Kitlenme. Baksana mouse gidiyor.
Hiç almadım ki çilekli.
Çilekli mi alayım?
Evet. Çilekli al. Çünkü oradakilere.
3 tane geldi. Paramız bitti. Gidip satalım gelelim.
Hı hı. Zaten 3 tane var. 3 kişiye satarız.
Evet.
Bu arada Cihan abi kasamızı büyütebiliyoruz. Biliyor muydun? Thank you dedi.
Aa, duydum. Ram, yum yum.
Dedi.
10-10 artıyor, 28 oldu.
Cihan abi istiyorsan git kendine kasa.
Aha, Dev Talha 2.
Hani?
Dev Talha 2. Bizim Talha bu.
Ne? Yo değil.
Evet, Dev Talha 2.
Cihan abi onun üstü farklı.
Değiştirmiştir belki de.
Hayır.
<laughs> Evet.
Değil o Talha abi. Cihan abi git kasanı yükselt.
Evet, belki de odur. Dur ya abi. Bak Dev Talha 2.
Hello desene. Hello de.
<laughs>
<laughs> Cihan abi git.
Nick'i ben koymuştum ben.
Cihan abi niye şey yapmıyorsun, kasanı büyütmüyorsun?
Evet. Dur abim, ihtiyacımız yok ki şu an. İhtiyacımız olsa büyütürüz.
Yo, eğer kasanı büyütürsen fazla dondurma alıyorsun.
Tamam, şu an paramız mı var Zeynep, dondurma alalım öyle bir şey diyorsun ki. Sanki paramız var da biz almıyoruz ha.
Aa şu çocuk gitti, ona versene. Ha bitmiş. Bitmiş. Bitmiş.
43 oldu. Piyasayı gide gide ateşlendiriyoruz böyle böyle. Şimdi kakaolu mu alsak acaba?
43 oldu para. Olur.
Kakaolu alsak insanları mutlu edebiliriz.
Kakao. Baba.
Gördün mü?
Selam kanka. <laughs>
Konuştu o lan.
Ama bu şimdi 18 falan verir.
Ne yaz?
Aldın mı sattığımızda? Bak şuradakilerin hepsi kakaolu istiyor. Şuraya gidelim, buraya satalım bu sefer de.
Aynen. Satıl.
Bir kere burada bayağı çocuk ağlıyor.
Kakao var. Yo Cihan'a ha.
20 veriyor.
Ay scream my friend o. 64 yaptık. Uuu. Piyasa yanıyor.
Kaç tane? 2 tane mi? 3 tane almıştım.
Ay.
3 tane almıştım.
Talha ne yazmış? Bir yapsana.
Ha aynen.
Hayır abi.
Ne haber? Tamam.
İngilizcesini.
Kakao daha karlı.
Pahalı şey bak, gittikçe pahalı oluyorlar.
Ya paramız bitti.
Tamam şimdi 80 olacak.
Aynen. Allah'ım. Elimi oraya götürmem yetiyor bu arada onu açması için.
Cihan abi ya. Bence sen şey yap. Dondurma almak yerine bir de kasanı büyüt ki daha fazla dondurma al.
Kasayı ya. Paramız yok abicim, paramız yok.
Cihan abi paran çok olursa da alabiliyorsun.
Tamam, olursa alırız. Olursa alırız.
Biraz önce şeydi. Şeydi 40'taydı. Cihan abi onlar vişnelerini istiyor.
Fişne fişne.
Fişne değil, vişne.
Fişne.
Vişne.
<laughs>
92 oldu.
Piyasa yanıyor. Cayır cayır.
Bitti mi? Bir deneyelim bir çocukta.
Bitti bitti.
Bence de bitti. Bir de şeyimize bakarak
Keşke bir arabamız, motosikletimiz olsa. Böyle gitmek gelmek acizlik ya. Aa, neye gülüyorsun? Niye gülüyorsun?
haha yazmış ya. <laughs>
Gülüyorsun.
Ha gidiyorsun.
Nereye gidiyor bu?
Gülüyorsun kanka.
Hadi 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 hadi.
Kaldığım yerde zaten.
Bak kasayı büyütmüyor ya.
Şimdi acaba limonlu alsak?
O limonlu değil ki.
Limonlu.
Şu limonlu.
Hayır, o muzlu. Her şeyi Zeynep biliyor.
Ha beyazlar bunlar değil mi? Yanından geçti.
Aa, limonlu bu.
Bir dakika. Aynen, bu limonlu istiyor. Burada var mı beyaz isteyen?
Var. Hepsi beyaz istiyor.
Kuçu kuçu gibi oğlum bunlar. Bunlara diyorum, rica ediyorum kankam, ister misin, alır mısın? Wow yapıyor.
Çünkü onlar şeyli istiyor.
Valinya.
Vanilya.
<laughs> Valinya. Valinya.
Ya ne doğru söylüyorum. Canım nereye gidiyorsun?
Kanka Valinya'nı isteyen insanları arıyorum.
Limonlu.
Bir kere
Herhalde ben biliyorum nerede olduklarını.
neredeler?
Okulun oradalar. Ben sana tarif edeyim mi?
Okul neresi? Et bakalım. Bir dakika, burada da varlar galiba.
Bunlar limonlu istemiyor ki. Dene istersen.
Burada herhalde yaşam yerine göre değişiyor zevkleri. Baksana herkes pembe istiyor.
Değişmiyorlar.
Neresi okul?
Orası değil. Oradan boşluğa geç. Ha, oradan git.
Gidiyorum.
Oradan değil, oradan değil. Dön, dön Can abi.
Nereye döneyim? Sağ sol de.
<laughs> Sol, sol.
<laughs>
Biraz daha sol. Çok az.
Aa, gördüm. Şunlar değil mi akıl?
Hı hı.
Bir kere up up yes.
Ha, renkleri de var bak.
Şu bak, ben bu kadar yol için yola 100 dolar vermezlerse kafalarını patlatırım.
Harbiden. Aa, orası.
Bunlar herhalde
Orada da var. Limonlu isteyen. Aa, buraya da gelebiliriz.
Var yaptı. Harbi diyorum, bunlar kuçu kuçu gibiler he. Çok öfkeli insanlar bunlar.
Ya Can abi biz bunlar vanilyalı mı istiyorlar belli değil.
Vanilya. Aa bak, vanilyalı isteyen insanlar. Oo.
Ha, ne oldu? O limonlu muymuş?
131 oldu.
Limonluydu zaten.
Değilmiş bu limonlu demek.
Limonlu abicim, limonlu.
O zaman niye onlar vanilya dediler?
Vanilya demedi. Ice cream o dedi. Vanilya demiyor.
Ya hayır hayır. O zaman niye şey yaptılar?
Ama Zeynep video mu çekiyorsun, tartışma mı yapıyorsun belli değil ya.
O zaman niye onlar kabul etmedi bu dondurmayı?
Ne bileyim kanka, tam muzlu olsunlar ha. Ha, muzlu mu istiyorsun? Sen neli olsun istiyorsun?
Ne bileyim, paramız yeterse alalım. Cihan abi git kasanı büyüt.
Bakmayacağız galiba.
Git kasanı büyüt.
Ufağı doldurdum, büyük kaldı.
Vallahi ya.
Taktı mı takıyor demek. Cihan yakınlara şey yaparsan daha fazla para kazanırsın.
Ama pahalıya daha çok veriyorlar.
Evet, hangi dondurmayı alıyoruz? Şey, şu yeşilden alalım istiyorsan. Tamam, yeter bu kadar.
Bir tane alabildik zaten. Ne anladım ben öyle yeşilden.
Tam diğerlerinden de az.
Diğerlerinden mi?
<sighs>
Gitmişken boş gitme yani.
Bir tane alabiliyoruz sadece.
Alamıyoruz ki. Çünkü kasamız küçük. O yüzden bir tane alabiliyoruz.
Taktı kasayı. Kasa nereden alıyor? Buradan mı alıyor?
Hı. Ama para... Bir bak bakalım. Hangi kasayı seçeceğim? O zaten alınık. Bunu
Kanka benim param yok. Benim elbisem yok üstümde. Zeynep bana şey aldırtacak.
biraz önce biraz
Gidip şu elmalıyı satalım. Şu elmalıyı satalım da bir kurtulalım. Neredeydi bu elmalı isteyenler? Az önce gittiğimiz yerde elmalı isteyen vardı galiba.
vardı. Elma değil bu arada. Antep fıstıklı.
Tamam, Antep fıstıklı Apple yazıyor da Zeynep <laughs> hala Antep fıstığı diyor.
Arkadaşlar açıklamalar kısmına yazabilirsiniz.
Yorum.
Elmalı mı yoksa şeyli mi, neydi?
Antep fıstıklı.
Yazabilirsiniz. Can abi göründü. Göründü göründü.
Gidiyor. <laughs>
Tamam, gülme. Gülmekten öleceksin.
Bakalım 75'e ne kadar veriyor. Hı, yaptı.
<laughs> Arkadaşlar yarın yeni seyredecek. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
Mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye. Adios panchos.